Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. Güzel ve başarılı oyuncu Ayça Ayşin Turan'dan yeni foto geldi arkadaşlar. Ayça Ayşin Turan Instagram hesabında yeni fotolarını sevenleri ve izleyicileri, izleyicileriyle paylaştı. Görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.